Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan geldik. Bu neydi lan bu oyunun adı? Mustang Gold. He, Mustang Gold. Oyunun adını unuttum. Şöyle güzel başlangıçlar yapmaya bayılıyorum ya. bin dokuz yüz lirayla başlıyoruz. Tertemiz. Ee, geçen gün oynamıştım bunu. iki üç gün önce yanlış hatırlamıyorsam. Yine çok güzel bir kazanç almıştık. Umalım ki bu şekilde devam ederiz. Benim alt limitim abi şu anda on bin liraya kadar inebilirim. Yani bir önceki videoya başladığımız kasaya kadar. Çıkarsak da otuz bin üzeri benim için mis, ilaç ilaç olur. İlaç olur abi. Şöyle yüz tane, hatta şöyle yapayım mı? yüz elli liradan yüz tane hızlı spin atalım arkadaşlar. Bakalım şans, kader bizi nereye götürecek? Bu şekilde başladık, bu şekilde devam edelim. Güzel bir başlangıç oldu. Aynı şekilde devamı gelsin lütfen. Ee, videoya da hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit. Ve aynı şekilde sizlere e, merakla beklediğim abi Telegram kanalımız da yine yorum ve açıklama kısmında mevcut. Buyurun, bekliyorum hepinizi. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlarda olursa, çok kafam almıyor, hiçbir şey almıyor abi. Ayıptır söylemesi, Beşiktaşlıyım. Biraz yenildik, ayıptır söylemesi. Patates olduk. dört tane attılar evimizde. O yüzden moralim bozuk, kusura bakmayın abi.
İnşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin.
Neyse, olan oldu, biten bitti. Ananı avradını, güzel para mı vardı orada? Hmm, ne diyordum? Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa eğer onları da yorum olarak belirtirseniz kesinlikle kesinlikle girer deneriz abi, oynarız, hiç problem değil benim için. Elimizden geldiğince yorumların hepsine cevap vermeye de çalışıyoruz zaten. Eh, o kadar. Şimdi bakalım bu oyunda neler oluyor. Neler olacak şimdi? üç tane ortaya ateş bekliyoruz. Şu çadır ateşi. Ne de ateşi derler lan buna? Başında Akdeniz akşamlarını söylediğimiz ateş var ya. bin iki yüz lira gayet iyi ödemeler yapıyorsun. Devam et. Akdeniz.
Hele bir de. Hele bir de, hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be.
Gidişat biraz durdu. En azından para falan toplasa, şu nalları toplasa çok iyi olacak da.
Şans sigaramızı da yaptık abi. Haydi bakayım. Şimdi bu saatten sonra da girmezse zaten ben daha ne diyeyim oğlum. Daha elimden gelen bütün kozları kullanıyorum şu anda sana karşı. Güzel. Nice. üç bin altı yüz. Harbiden nice. yirmi beş başlamıştık. Hala başladığımız kasanın üzerinde olmamız baya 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 iyi. Free spin'e de girdik. Yemedi lan. E yine mi? Vallahi yine. Ben senin dil, anladığın dilden konuşacağım şimdi kardeşim, bekle. Biraz bekle güzelim. Turbo yüz alalım da. Hadi yiyorsa şimdi verme. Haydi aslanım. Nice. Heh, senin anladığın dil bu ya. İlla zor mu yapalım yani? İlla zor mu konuşalım? Abi bak bu oyunda hiçbir zaman jackpot toplayamadım. Tamam, bunun da bildirimini yapıyorum sana şu anda. Artık rüşvet mi teklif ediyorsun, kabul ediyorsun? Aha, spin uzadı, o da iyi. Artık rüşvet kabul ediyor musun? Rüşvet mi verelim? Aldığımızın yüzde bilmem kaçısını sana mı verelim? Ne yapalım bilmiyorum ama adam akıllı bir jackpot gönder. Yine mi uzattın? Oha! E iyi. Oğlum yirmi free spin'e çıktık lan. İlk defa oluyor bu bana. Ama biraz collect yap yani. Adam akıllı oradan paraları. Collect bozuldu beyler. Ulan collect bozuldu. Kaç spin attık? Bir şey değil mi bak? Boşa atıyor piç. on dört spin geçti. İlk, ilk defa topluyor sanırım. İlk defa topladı on dört spin içerisinde. Yavşak oyun. Lan toplasana şunları. Biz şey istiyoruz. Jackpot istiyoruz. Bu düz paraları toplamıyor. Aa.
Ya bunu topla ya, ne olur ya. Allah seni ne yapmasın emi. Ama ne zaman başıma bu gelse abi sürekli aynısı oluyor ya. Ne zaman böyle güzel bir şekilde bak şimdi yine aha sonunda çok şükür. Çok şükür. Yani bunun kat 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 üzerinde olmamız gerekiyordu şu ana kadar zaten de. Neyse. Abi kötü. Vallahi kötü. Oo, bu iyi bak. Ha üstte kaldı şimdi de Allah seni ne yapmasın lan. Vallahi kötü topladı ya. Aşırı çok, çok kötü topladı. Baya baya baya. Uuu, bu ne lan? Hiç beklemezdim bu kadar kötü toplamasını. Biz sekiz spinde bunu kazanıyoruz zaten. yirmi spinde verdiği paraya bak. Bir kere topladı sadece adam akıllı. Yazıklar olsun. Bu arada bir mallık yaptık. Bu arada bir mallık yaptık abi. Fark ettiniz mi fark etmediniz mi bilmiyorum. otuz bin lira üst limitimiz olacağı yerde durmadık oyuna sinirlenip de. Şimdi sıçtık işte. Vallahi güzelim kasayı otuz bin yapmışken fark edemedim ya. Çok pardon ya. Ay yok, yirmi sekize mi çıktık? Vallahi anam kötü oldu. Belki bir free spin'e gireriz hızlısından. Çok güzel olur öyle. Free spin'e girsek ne oluyor? Para veriyor sanki it. Madem öyle iki yüz liradan yüz elli turbo attık. yirmi dokuz bine çıktı tekrardan. Şimdi eğer bir şeyler daha yakalarsak, tekrardan böyle güzel bir para yakalarsa çıkarız abi otuz bin üzerine, orada da dururuz. Oha, jackpotlara bak. Uh. Bir elli daha gidiyor. O iyi. İyi, yirmi dokuz bin liradayız abi hala. Hala ümidimiz dolu. Dolu dolu geliyoruz. Ee, nice. Uuu, tatlı. Tatlı. Yavrucuğum bak. altı bin lira bile istemiyorum senden. O kadar bile değil ya hedefimiz.
Tertemiz başlangıç. Tertemiz başlangıç. Nice oğlum. Çok güzel lan. Woo! otuz bin derken nerelere çıktık yine? otuz bin derken kırk, kırka doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Eh, çok çok abartılacak bir bakiye değil de. Olsa yine tabii ki çok iyi olurdu. kırk bine doğru adım adım ilerlemiş olurduk. Damgaz. Son spin. Burası bayağı iyi. Gelmedim mi harbiden? Fi. Neyse, neyse, neyse. Bak yine yakalayamadım. Bak yine yakalayamadım, delireceğim. Ben burada duruyorum ya. otuz iki alt limit diyelim bari. Şimdi iki bin daha hiç etmeye gerek yok. Güzel video oldu. Benden bu kadar arkadaşlar. Videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın ha. Onlar açıklama ve yorum kısmında sabit. Buyurun abi, hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.